Dostlar selam. Bir süredir YouTube'a içerik üretmeyi tamamen bırakmıştım. Bunun çok fazla nedeni olsa da temel nedeni tükenmişlik hissi denilebilir. Bunun hakkında birazdan konuşacağız ama önce Guild konusunu halledelim. Guild yani klan sistemi bu ay oyuna ekleniyor. Eğer ki bizlerle birlikte oynamak isterseniz açıklamalar kısmındaki link üzerinden Discord'a gelmeniz gerekiyor. Henüz belli değil ancak sıralama muhabbeti var ise alımlarda iyi hesaplara öncelik vereceğim. Eğer ki kanalın eski takipçilerindenseniz elimden geldiğince klan almaya çalışacağım. Bilginiz olsun. Şimdi videonun temel konularına geri dönecek olursak. Video sıklığının azalmasının bir diğer temel sebebi ise sayılar. Solo Leveling Arise'in izlenmeleri genel olarak düşüşte. Yurt dışındaki içerik üreticilerinde de bu durum şu anda böyle. Oyun yaz sonu Arise Festivali ile canlanacak. Animesinin ikinci sezonun fragmanı da çok yakın bir zamanda çıktı. Eylül-Ekim gibi Baran update'i de geliyor. Bunlar oyunu canlandıracaktır. Ama bu durum S L A'nın çok niş bir oyun olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Yani kitlesi çok sınırlı. Öncelikle altını çizmek istiyorum. Bu artık Solo Leveling Arise için üretmeyeceğim videosu değil. Solo Leveling Arise içerikleri devam edecek ama sizin istediğiniz sıklıkta olacak mı ondan emin değilim. Daha çok content'ten content'e olacak gibi gözüküyor. Ağırlıklı olarak rehber videolar hazırladığım için content olmayınca video fikrim de olmuyor. Solo Leveling Arise çektiği için fikir önerilerine açık birisiyim. Eğer şunun rehberi güzel olur dediğiniz bir şeyler varsa yorumlarda ya da Discord'dan belirtebilirsiniz. Öte yandan gelelim bu videonun asıl konusuna. Dostlar çok fazla lafı uzatmayacağım. Kanalda farklı oyunlar görmeye hazırlanın. Daha çok oyun, daha çok rehber demek. Aklımda içerik hazırlamak istediğim birkaç oyun var. Bunların başında yakın zamanda çıkmış The First Descendant bulunmakta. Oyun şimdilik güzel gözüküyor. Birkaç saat harcadım oyunda. Şimdilik aldığım şeyler hoşuma gitti. Bakalım uzun vadede ne olacak hep birlikte göreceğiz. Dediğim gibi neticede bu içerik hazırlamak istediğim oyunlardan sadece bir tanesi. Direkt videoyu burada sonlandırıyorum. Bu noktaya kadar dinlediyseniz eğer çok teşekkür ederim. Yakın zamanda Solo Leveling Arise alakalı bir rehberimiz olacak. Ardından da yeni oyuna ait ilk video gelecek. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın. Bir sonraki rehberde görüşmek üzere.